Şimdi.
Hoş geldin, hoş geldin.
Hoş geldin Nursel'cim.
Merhabalar. Uzaktan uzağa gerçekten öpüyorum sizi. Bir şey diyeceğim. Ben neymişim ya? Ne kadar güzel anons ettin öyle.
Ama o kadar biz sana çok teşekkür ediyoruz. Çünkü bizi kırmayıp hiç ikiletmeden programımıza konuk olduğun için çok teşekkür ederiz.
Ay, çok teşekkür ederim.
Hoş geldin.
Ben atv ekranlarını çok seviyorum. Gerçekten izleyicisini de çok seviyorum. Özel bir izleyicisi var. Çok sempatik, inanılmaz enerjisi yüksek bir program yapıyorsunuz. Yani ben de eğlenmeyi seven biri olarak katıldım. Stüdyonun arkasında sana şarkıda eşlik ettim, oynadım.
Evet, çok teşekkür ederim.
Bir Aslan Burcu olarak çok da keyif aldım. Konsept gereği yemek de yapacağım. Ben yemek yapmayı izleyicilerden öğrendim. Normalde de çok severdim ama daha bir başka yemek yapmaya başladım. 3 renkli börek yapacağım.
Hı hı.
Ferdi'ciğim sana diyeyim değil mi?
Harika.
Evet.
<laughs>
<laughs> Bugün
<laughs> Yemeği seviyor.
Ya sen yiyor gibi değilsin.
Yok yok, ben de yiyorum, ben de yiyorum.
hayır, bugün iftarda onlar bende zaten kaçmaz da. <laughs> Şimdi bugün mutfakta Öykü Gürman var.
Ya ben tamam şimdi şöyle.
<laughs>
Yer mi yani?
Ha, yerimde işte yapar mı diye acaba aslında bana laf atıyor şu anda.
Yer. Ha.
Acaba yapabilir miyim diye çünkü evet bugün izleyecek
Bugün ben izleyeceğim buradan sizi.
Tamam.
ben sana eşlik etmeye çalışacağım.
Anlaştık.
Çünkü temizlik artık her şey böyle <laughs>
<laughs>
Ya zaten Öykü var ya, benim başımı yaktın ya.
her şeyi bana yaptırıyor.
Yemin ediyorum bana var ya gelen telefonların haddi hesabı yok.
<laughs>
Abi bu temizliği nasıl yapacağız? İşte burada hangi malzemeleri kullanmalıyız falan diye bana çok telefon geliyor. Öykü benim başımı yaktı. Videolarımı ifşa etti benim.
Siz bayağı...
Videolarını ifşa ettim ama ben de diyorum ki sen de bana şarkı söyletiyorsun. O zaman şu şekilde gidiyor. Ben şimdi Nursel şarkı söyler misin? Sonra sen bana ben yemek yapar mıyım? Sen temizlik yapar mısın?
<laughs>
Bir şeyler yapacağız bugün programda.
Bence bugün şunu da konuşalım. Sizden çok o elektriği aldım. Kadınlar ne söyler, erkekler ne anlar. Bayağı böyle birbirini yiyen bir çift olmuşsunuz yani.
Aa evet doğru. Doğru. Bir de bizim şöyle bir durumumuz da oldu.
Çok hoşuma gitti.
Ben hanımlardan video bekliyorum. Ferdi de beylerden destek bekliyor.
Ben de
Bakalım şimdi kim kazanacak bakacağız.
Güzel. Bugün bence hanımlar daha çoğunlukta video gönderir.
<laughs>
Genelde beni anneler, teyzeler çok sever çünkü.
Herkes çok seviyor seni.
Sevgiler tekrar tekrar herkese. Çok mutluyum burada olduğum için. Ne yapalım? Siz patronsunuz, söyleyin.
Hadi başlayalım.
sen ne istiyorsun? Ne yapmak istiyorsun?
Malzemeleri sayalım.
Ben bunları bir açmak istiyorum. Önce ısınsın.
Tabii, tabii.
Nasıl açılırsa.
Tamam.
Şöyle ben hemen şöyle.
Böyle fulle.
Üç renkli börekle mi başlayacaksın?
Üçünü de açarsan çok sevinirim.
Hı hı.
3 renkli börek yapalım.
Bak gördün mü, yapamıyor. Mutfakla alakası yok ya.
Ya yapamıyor diye bir şey yok.
Ama bu, hay bu zor.
Hayır, tutukluk yapıyor. 9'da. Tam 9'da işte bak.
<laughs> Tamam 9'da yanacak.
Tam 9.
<laughs>
Ha.
Tamam 9'da işte. Ay, Ferdi bak seni mahvederim.
Şimdi bir de bunu.
<laughs>
Bu da 9. Bir de bu.
Tamam işte. Hangisi hayatım?
Bu da 9 olsun.
Tamam. Evet.
Yok, sıfıra gelme.
Sıfıra gel. Şöyle eksiden de yapabilir. Daha hızlı geçer.
Doğru söyledin.
Evet.
Ya işte öyle öyle.
Aman ya, anam babam usulü en güzel
Hadi bakalım yapın yapın.
Ferdi.
Ben bekliyorum burada.
ocaklar onlar. Full diye yansın.
Evet. Ama olsun tatlım yaptık. Hı hı.
Tamam, çok teşekkür ederim. <laughs> Tavalar ısınsın.
Burada soğanlarımız var.
Hani dur. Dur göstereyim bir dakika dur.
Ferdi yaktım ocağı Ferdi.
Yaktı yaktı Ferdi, çok geç kaldım.
Ferdi bak vallahi.
Evet. Şu anda.
Bir şey söyleyeceğim. Elinizi falan yakmayın ha. Biliyorsunuz değil mi nasıl kullanacağınızı?
Malzemeleri saysın. Bak biliyorsunuz değil mi sevgili seyircilerimiz, görüyor musunuz? Biliyorsunuz değil mi ocağı nasıl kullanacağınızı diyor.
<laughs>
Malzemeleri
Evet.
3 renkli börek için malzemeleri sayıyorum efendim.
saysın bence.
Say.
Hı.
4 adet yufka, kıymalı harcı için de 250 gram dana kıyma, 1 adet kuru soğan, sıvı yağ, tuz ve karabiber.
Evet.
Ispanaklı iç harcı için de yarım kilo ıspanak, 1 adet kuru soğan, sıvı yağ, tuz, karabiber.
Evet.
Havuçlu iç harcı içinde 3 adet havuç, sıvı yağ, tuz, karabiber.
Aynen. Bilmece gibi. <laughs>
Sosu içinde efendim 1 adet yumurta, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı süt. Olmazsa olmaz bu sosu değil mi üzerinde hani?
Olmazsa olmaz değil benim için hiçbir şey mutfakta. Yani bu böreğin böyle bir güzelliği var. Ben genelde mutfakta böyle pratik olmayı seviyorum. Yani gireyim ve hemen çıkayım.
Hı hı,
Ama aynı zamanda da birçok besini de yiyebileyim.
hı hı,
Kıymalı, yani protein ağırlıklı bir harcımız var. Bol havuçta biliyorsunuz olmaz olmaz bir sürü vitaminler var.
hı hı, hı hı.
Aynı şekilde ıspanak öyle. Nasıl birleşecek beraber de şimdi yapar ve görürüz.
Tamam.
Yağ dökelim şuradan.
Tamam.
Hangisi?
Şuradan ben vereyim.
Burada da var ya ama onun içine koyacağız değil mi?
Bak yağ bu.
Yok o evet.
Yağ bu.
Ya <laughs> Gördünüz mü yağ mı
Al. <laughs>
Çok ayıp.
dedi. Sanki zannettim ki o limon suyu.
Çok ayıp.
Sağ ol ya Ferdi.
Yalnız bu benim en sevmediğim yağdanlık.
Aa.
Ne biliyor musun?
Bak.
İşkence bu. Böyle bol bol dökmek lazım.
Evet. Bol bol, evet evet.
Bu ne?
Şimdi tam buraya
Ferdi gel güçlü kollarınla dök.
Ama onu gramaj mesela 80 gram döküyorsunuz.
<laughs> Yok
ya.
<laughs>
bende hiç o gram falan yok.
Ha, bak işte şimdi yağ döküyor. Evet hanımlar, beyler, işte biz tam da sizden bunları istiyoruz.
Tamam. Buraya lütfen.
Siz ne anlatıyorsunuz, beyler ne anlıyor? Beyler ne anlatıyor, hanımlar ne anlıyor? Nurselciğimin de söylediği gibi, Nurselciğimin de biraz önce söylediği gibi lütfen bize telefonla bağlanın ve bize bunları anlatın.
Evet.
Siz ne
Başka?
Şuraya da lütfen.
diyorsunuz, beyler ne anlıyor? Ferdi ne anlıyor? Bak sosyal mesafe sana
Ben
Şundan biraz çalalım.
yaklaşamıyorum. Cimcikleyemiyorum seni şu anda.
bir şey söyleyeceğim. Benim ne anladığım belli. Bak <laughs> anladım. Yağ dökmeye geldim.
Şimdi genelde böyle börek
Ha, tamam, dök, çek, tamam.
Heh, tamam çekildim.
harçlarında soğan ne kadar bol kullanırsanız o kadar lezzet katıyor.
Hı. Evet. Hı hı, hı hı, hı hı.
Hem de çok da faydalı olduğu için.
Hı hı.
3'e böldüm. Burada yaklaşık 3-4 soğan var.
Hı hı.
Ayrı ayrı harçlar yapacağız. Birini havuçla kavuracağız, birini ıspanakla, birini de kıymalı bir harç yapacağız.
Hı hı. Hı hı.
Ay, görüntüsü çok güzel.
Bu arada çok haklısın hakikaten. Şöyle bol bol ben biraz daha böyle çok yani böyle bir <laughs> olsun ama yine de dikkat ediyoruz.
Evet, evet, çok işkence o. Diyette miyiz? Değiliz. <laughs> Ediyoruz. Ben soğanla atacağım şunu.
İftarda çok. Hı hı.
Şunu yapalım soğanla.
Tamam, tamam, tamam.
Ben hemen onu halledeyim Nursel'cim.
Şimdi benim onda özellikle kıymalı
Bak hamarat kızımız bak. Heh.
Sen...
harçlarda şöyle pratik bir şeyim var.
Hamarat kızımız çalışıyor.
Heh.
Normalde böyle ezmek çok zor ya, işkence gibi.
Evet, evet.
Biraz su damlatırım.
Aa, çok güzel, evet.
O çok güzel homojen bir şekilde açılır.
Tamam, tamam.
Bana bak, yemin ediyorum bilmişler gibi oldum.
Ay hayır, olur mu öyle şey?
Ay.
Sen bence Ferdi'ye göre daha tecrübelisin elbette. Tabii ki. Ferdi yapıyorum zannediyor da senin
Ferdi'ye göre kesin.
Yani
eline su dökemez şekerim.
yok.
Ferdi, sen yapıyor musun?
Fena yani yaparım. Yaparım.
Doğru söyle. Yapıyor musun, yapmıyor musun?
Fena değilim yani. Evet. Gerçekten yaparım. Mutfakta iyiyimdir yani.
Erkekleri ben mutfakta çok başarılı buluyorum. Çok da destekliyorum.
Hı hı, hı hı, hı hı.
Evet.
Bence erkekler bol bol mutfağa girmeli.
Mutfağa girmeli.
Biz de bir rahat edelim.
Hı hı.
Aynı zamanda mutfağı da temizlemeliyiz.
<laughs>
Değil mi?
Aa,
Evet.
Temiz <laughs> bırakmalıyız.
<laughs> bak onu öğrendi Nursel, onu öğrendi sevgili seyirciler. Erkekler mutfağa girdiğinde biz çıktıktan sonra lütfen o tezgahın üstünü temiz bırakın. Bak ben buna çok takılıyorum.
Çünkü hanımların hep şikayeti var. Savaş alanı gibi bırakıyorsunuz orayı diye.
Evet.
Yok vallahi benim eşim gayet de mutfağa da giriyor, temizliyor da çıkıyor da.
Siz... Hı hı. Oh.
Helal olsun.
Selamlar. Ne güzel.
Helal olsun.
Allah mutluluğunuzu daim etsin inşallah. Şarkı söylüyor musun?
Bu zor. Bu zor. Ben her şey, ben banyoda özellikle sesim çok güzel çıkıyor.
Yemek yaparken? <laughs>
<laughs>
Yankılı olunca diyorsun.
Nursel harikasın. Belki söyleriz bir şey.
Böyle bir eko verseniz neler oluyor bende.
<laughs>
Ay ne güzel.
Ya sesim tabii ki güzel değil ama seviyorum dinlemeyi de söylemeyi de. Ferdi, boş durmak istemezsen sen de şunu şey yapar mısın?
Yok yok, ben buradan izleyeceğim sizi ya.
Ama
Siz ne yapıyorsunuz?
Bir taraftan
karışması lazım bunun.
Yok ben
yaparım
Ha.
karışmam size.
karışması lazım. Tamam.
Öykü var orada. Öykü halleder ya.
Ya bakar mısın sevgili seyirciler, bana destek olur musunuz lütfen?
Lütfen. Lütfen.
Ya lütfen.
Sen niye sataşıyorsun bu kıza bu kadar ya? Yaramaz
Evet.
Sataşmıyorum. Sen onun benimle nasıl uğraştığını bilsen.
çocuklar gibi.
Evet.
Sen...
Biliyor. <laughs> O bir aslan kadını.
<laughs> Evet.
O bir aslan kadını.
Tamam mı?
Ben de bir koç erkeğiyim.
Tabii. Bizim Nursel'le ortak bir yanımız daha var.
Süper.
İkimiz de aslan
Evet.
Evet.
burcuyuz.
Evet, iki aslanın arasında kaldım efendim.
İki aslanın arasında artık düşünsün.
Yardımcı olun bana. Videolarınızı gönderin.
Harçlarımız muhteşem oluyor. Şimdi birazdan da çok güzel bir şey yapacağım size.
Oh.
Bol zararlı.
Nursel'cim bu iftara kadar hazır olacak tabii, değil mi?
Tabii ki.
Tamam.
<laughs> Ya Ferdi. Beyler. Beyler.
Şöyle tuzlarını atıyorum.
Eşleriniz de size söylüyor mu böyle iftara kadar sofrayı hazırlayabilecek misin diye?
Artık ne olursa yani.
Sahurda ne yiyeceğiz diye soruyorlar mı? Sahurda hafif yiyeceğiz, hafif. Öyle ağır ağır yemekler beklemeyin. <laughs>
Şöyle karabiber şeye azıcık atıyorum böyle gözükecek kadar.
Tamam.
Hepsine tabii ki pul biber çok
Hı hı.
Acı olmuyor mu o karabiberle?
yakışır. Yani çok atmadım. Neden olsun?
Yok ya, acılık veriyor mu yani şey karabiber, onu demeye çalışıyorum.
Hayır, vermiyor ya. Şey ayarında koyarsan ben her şeye karabiber koyarım.
Lezzet veriyor değil mi?
Hı hı. Ekranlarını yeni açanlar için tekrar hatırlatıyorum.
Hoş geldiniz yeni açanlar.
Hoş geldiniz. Sevgili Nursel Ergin stüdyomuzda ve bize 3 renkli börek tarifi Yapıyor.
Evet.
Şimdi belki biliyorsunuzdur, ben uzun yıllar yemek programları yaptım. İlleri geziyordum Öykü.
Evet.
Bütün yani Türkiye'yi kaç kere tur attım bilmiyorum. Ama hani beni ben yapan sunuculuk anlamında da, mutfaktaki beceri anlamında da, insan biriktirme olarak da bana çok şey katan bir program oldu.
Evet, biz de takip ediyorduk. Severek izliyordum ben.
Yani yemek yapmayı seviyordum ve biliyordum ama yani illerde bir şey oldu bana böyle. <laughs> Aydınlandım çünkü her yörenin, her kadının eli çok farklı.
Daha Hı hı. Hı hı.
Hani böreği 10 çeşit aynı yemeği 10 çeşit başka birinden yapınca senin de bir fikrin oluyor.
Oluyor ve daha yaratıcılığını daha çok kullanabiliyorsun aslında, değil mi?
Peki nasıl daha yetenekli oldum? Mesela hamur açamazdım, nasıl açabildim? Şöyle oldu. Şimdi hiç ekrana çıkmamış kişilerle yemek yapıyorsun.
Hı hı.
Ayşe teyze mesela Adana'ya gittik.
Hı hı.
Aslında çok iyi börek açıyor ama ekran böyle dibine kamera giriyor. Böyle ikide bir taciz ediyor. Ayşe teyze terliyor, böyle bir şeyler oluyor.
Hı hı. Ah tabii canım.
Bildiğini unutuyor. Bizim de yani 10 kişilik ekip bir eve giriyoruz. Bizim de eve gitmemiz lazım artık.
Tabii.
Ayşe teyze böreği bitiremeye bitiremeye. Ben Ayşe teyze çekil ben yapayım bari diye.
<laughs>
<laughs> Bayağı böyle hani yardım ede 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 ede
Ne ede ede ve de ne kadar böyle güzel insanlarla aslında tanıştın, değil mi?
acayip. Evet, aynen.
Hayatında böyle iz bırakan, aslında hem böyle bilgilendiğimiz, hem birbirimizden öğrendiğimiz, hem çok keyifli sohbet ettiğimiz, şarkılar, türküler söylediğimiz.
Evet. Kesinlikle. Bunlar yeter. Bunlar yeter.
Tamam, bunlar yeter. Kapattık. Hı hı.
Şimdi bunları acaba bir yere alsak mı?
Tekrar bir söyleyelim mi hemen kısaca? Soğan, ıspanak ve havucu ayrı ayrı kavurduk.
Söyleyelim.
Efendim?
Çünkü üç renkli börek yapıyoruz.
Hı hı.
Görüntüsü bu diyor ki bana.
Hı hı.
Bir şeyler diyor, konuşuyor.
Tamam.
Ocağınız bile konuşuyor.
Evet.
<laughs> Üç renkli adı üstünde görüntü olarak birazdan göreceksiniz.
Benim ocağım.
Saracağım ve keserek fırında pişireceğim.
Tamam.
Şahane bir sunumu var.
Hı hı.
Aynı zamanda da sebze istersen sebze, protein istersen protein, bol vitamin. Birazcık zarar da var böyle hafiften.
Evet. Allah.
<laughs>
<laughs> Tamam. Çok güzel.
Şimdi önümü açıyorum.
Hı hı.
Yalnız sen bana acayip yardım ettin.
Tamam, tamam.
Çok tatlısın. Çok teşekkür ediyorum.
Şöyle koyalım, rica ederim.
Bir şey söyleyeyim mi? Ya
Sen bu kızı nereye oturtacağını şaşır yani. O kadar tatlı.
<laughs>
bir şey söyleyeyim mi? Annem babam da şu an izliyor programı. Ellerinden öperim ikisini de. Onlar çifte kumrular. Evde bütün gün böyle börek poğaça yapıyorlar.
Ay canım benim.
Tabii akşam iftara yetiştiriyor. Kesin bu tarifi yapacaklardır. Ben adım gibi eminim.
Olabilir. Bu tarifi muhtemelen bugün birçok kişi yapacak.
Evet.
Bayağı hoş bir tarif. Şurayı şöyle katlıyorum. Bu birazdan bizim en alt bazımız olacak.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Önce bir sos hazırlayacağım burada.
Süt. Yalnız ben uzun süredir mutfak programı yapan biri olarak bütün, yani kim hazırladıysa ekibinizi bayağı alkışlıyorum, tebrik ediyorum.
Ay çok teşekkür ederiz.
Yufkayı kim aldıysa ellerinden öpüyorum. Çünkü çok önemli yufkanın nasıl olduğu.
<laughs>
Her şey çok güzel, tertemiz hazırlanmış. Helal olsun.
Efendim.
Çok teşekkür ederiz.
Bravo.
Yeni
Gerçekten bak.
Muhteşem bir ekibimiz var.
başlayan programımızda evet ekibimizle, biz de ekibimize çok teşekkür ediyoruz.
Yok, çok takdir ettim yani.
Canla başla Evde Biz Bize için çalışıyoruz hep birlikte.
Şimdi efendim altta, o alttakini şurada unuttuk onu.
Hı hı. Şimdi ne yapıyoruz? Açıyoruz.
Şimdi sırayla harçlarımızı saracağız böyle rulo börek gibi harç saracağız.
Çift çift şey mi?
Hı.
Değil, dur.
Ha, teker teker.
Bekle.
Ha, pardon.
Sen nasıl yemek yapıyorsun? Şu an çözmüş
Ha, ne bileyim ben.
Bak gördün mü?
olman lazım.
Ha, heyecanlandı, bir an önce yemek istiyor.
Heyecanlandım sanki Nursel. <laughs>
Gör.
Şimdi harcımız biraz sıcak, orada endişeliyim. Şöyle bir
Buna bir şey sürmüyoruz değil mi?
Bu birinci ile ikincinin arası evet.
sürüyorum. Bu bize en son lazım. O yüzden sardım.
Tamam.
Şimdi
Ben biraz böyle ocaktan almak istiyorum çünkü çok sıcak oldu.
al valla arkaya koysan hele şahane olur.
Evet, evet, evet. Şöyle.
Az böyle sakinleşse.
Aha.
Ben buna bir şey unuttum ya. Yumurta.
Aha.
Bir eksiklik var. <laughs> Tamam.
Bu harçların içinde ne olduğunu bir kere daha hatırlatalım sevgili izleyicilerimize.
Bir harçta ya hepsinde soğan var.
Ispanak. Hı hı.
Bir kere yardımcı olması için.
Yalnız bu yumurtayı nasıl kırdın öyle? Çok çok güzel.
Kırarım.
Wow.
Şöyle, pardon.
Harika.
Pardon.
Ay çok pardon, evet.
Şöyle.
Evet şekerim.
Onu birazcık şöyle. Çok sıcak oldu çünkü yufkayı yırtacak diye korkuyorum.
Şöyle.
Ferdi neden benim derdimi anlamayasın?
Bir şey diyeceğim. Acaba Ferdi yardım etsin, orada öyle durmasan kıza böyle bir kaba mı aktarsanız?
Orada <laughs> yok.
Yok, ben bugün burada izlemeyi
Benim çok işime yarar inan
Birazcık
düşünüyorum ya.
ki.
mesafemizi de korumak zorundayız işte mecburen.
Sizi...
Dur. Bakayım. Gel şekerim. Biz bunu alalım çünkü o bize biraz ılık gerekecek.
Evet. Ben şimdi hemen bunu yapıyorum Nursel'cim.
Ben nasıl buldum yerlerini?
Nursel'cim evet, ben mutfağıma daha alışamadım. <laughs>
<laughs> Mutfaklar genelde standart oluyor çünkü.
Evet, evet. Evet, evet.
Birazcık böyle sakinleşsin harcımız. Çok çünkü kaynak.
Hı hı. Hı hı.
Evet.
Tamam. Soğusun.
Öykü helal olsun.
Şöyle.
Acayip valla.
Ay.
Yapıyor musun yemek?
Yapıyorum. Ben zeytinyağlıları güzel yapıyorum. Bu kavurma işlerine bayılırım. Yani soğan zaten olmazsa olmazı. Her şeye koyuyoruz.
Bu soğanın azıcık yandığını görmüyorsunuz değil mi? Kameralar çekmiyor onları.
O birazcık fazla. <laughs> Heh, tamam.
<laughs> Tamam.
Heh.
Şimdi böyle bütün yufkamıza bol bol şu güzel harçtan.
Şöyle. Hı hı.
Aslında bunu boş bile sarsanız çok lezzetli olur yani.
Of evet. Onun
Ay.
Gerçekten
içine peynir bile koysan
Güzel.
boş börek bile yapsanız.
olur. <laughs>
Burada yumurta var Nursel'cim. Başka?
Burada süt, yumurta, sıvı yağ.
Süt var. Sıvı yağ, süt ve yumurta var.
Evet, bol bol.
Aslında bazen böyle yanık yanık da güzel oluyor. Ben çok seviyorum.
Yok yok, ben severim, hiç sıkıntı yok.
Yani soğanla bir şeyleri kavurduğum zaman